Türkiye'deki gibi olmuyor maalesef bu işler. Onun dışında araba burada çok fazla değer kaybediyor. Yani genel olarak fiyatlar bu şekilde. Birisi de bize istediğimiz rakamı veremedi. Bir araba beğenmiş. Şu an bir arabayı beğendik. Pazarlığını yaptık. Oturduk güzel bir şekilde anlaştık. Tesla'lara da bakıyorum fiyat şeyi olarak. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan yine hepinize merhabalar. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu başlıkta da gördüğünüz gibi yeni araba almaya gideceğiz. Aslında yeni araba değil de arabayı değiştirmeye gideceğiz. Arabayı alalı zaten benim altı yedi ay oldu. Niye değiştiriyor diye soracak olursanız eğer yedi ay sonunda araba çok fazla kilometre yaptı. Yani şöyle söyleyeyim, ben arabayla Türkiye'ye gidip geldiğim için ben aldığımda yüz kırk bir bin kilometredeydi. Şu anda yüz altmışa dayandı. yüz altmışa geçiyor. Geçecek yani. Onun için arabayı değiştirmek istiyorum birincisi. İkincisi araba dizel ve Finlandiya'da gerçekten dizel vergileri çok fazla. Vergi ödemesi mesela bu arabanın vergisi yılda altı yüz euro. Onun dışında arabanın sigortası da diğer arabalara göre biraz fazla. bin dört yüz euro da sigortası var. Kaskosuyla beraber diyeyim ben size. Toplamda araba durduğu yerde, yani hiç kullanmazsan bile yattığı yerde iki bin euro bir maliyeti var. Bu iki bin euro maliyette buradaki yaşantıya göre biraz fazla kaçıyor. Araba lüks olduğundan mı diye soracak olursanız, bence arabanın parçası az bulunduğu için ve arabanın parçası pahalı olduğu için ondan sigortayla vergisi bu kadar fazla dizel olduğu için. Bu ben Finlandiya'ya geldiğimden beri aslında araç firmalarına bakıyorum. Finlandiya'ya geleli bir yaklaşık bir hafta, iki hafta falan oldu. Araba firmalarını gezdim daha öncesinde. Birkaç tanesini gözüme kestirdim. Öncesinden beri de zaten bakıyorum bu arabalara. Bunu satmaya karar verdiğimden beri. Yani aslında bunu gönül ister ki satmayalım. Aslında yenisiyle değiştirelim ama Finlandiya'da Jaguar'ın benzinli aracı yok. Benzinli aracı olsa kesinlikle Jaguar'la değiştiririm. Yeni bir Jaguar alırım. Hatta iki bin yirmi model ve üstleri çok mükemmel tasarıma sahip, çok güzel güce sahip diyeyim ben size, R Sport paketleri. Yani arabadan aslında kısaca memnunum. Sadece dizel vergisi çok olduğu için, bir de efendime söyleyeyim sigortasıyla şeyleri bizi yorduğu için ondan değiştirmek istiyoruz. Fazla bir şeyi yok aslında. Bugün buranın ben size de videosunu çekmiştim. Rintajouppi diye bir firma var. Ben aslında bu çektiğim firmalarını size gösterdim. Sakai'dir, Rintajouppi'ydi, Kamux'tu, bunları göstermeye çalıştım size. Bunları ben gezdim. Bir Rintajouppi kaldı. Bir oraya gidip göreceğiz. Orada da bir araba beğendik. Hanım reisimizle beraber. Bir gidip ona bakacağız. Aklımızdaki araba aslında biraz daha bizi zorlamayacak olan, biraz daha uygun olan bir araç bakımı istiyoruz biz. Aslında aldığımız aracı da satmak istemiyoruz bundan sonra. Çünkü Finlandiya'da araçlar çok fazla değer kaybediyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben geldiğimden beri size demiştim araba bakıyorum diye. Bu arabayı gösterdiğimde bana yedi bin euro fiyat çıkarttılar. Biz yedi bin euroya alırız dediler. Dedim size vereceğime arabayı yakarım daha iyi. Yani ben on altı bine aldım arabayı, benden yedi bine yer almak istiyorlar. Bizim aldığımız firma bir bize güzel bir teklif vermişti. Onu bir düşüneceğiz sadece. Onun dışında araba burada çok fazla değer kaybediyor arkadaşlar. Türkiye'deki gibi bir sistem yok. Yani atıyorum sekiz yüz bin liraya arabayı aldınız, sekiz yüz elli bin liraya satarsınız diye bir şey yok. Kendiniz satarsanız satabilirsiniz ama onda da gene Tabii ki zarar edeceksiniz. Atıyorum bin euro gibi bir zarar illaki olacaktır sizde de. Yani ben altı yedi ay kullanmama rağmen bana yedi bin euro fiyat çıkarttılar. Yani arada uçurum farkı var resmen. on bin euro zarar etme şeyinde bizi sürüklediler. Tabii ki biz arabayı vermedik, satmadık. Arabayı yakarım dediğim gibi daha iyi. Onun için biz kendimiz de satmayı deneyeceğiz. Onun haricinde bir bu firmaya da gidip bakacağız. Bu firma eğer güzel bir teklif verirse bize arabayı değiş tokuş yapacağız, takas yapacağız yani. Bilmiyorum, bir bakalım, aklımızdaki arabaları da gidince görürsünüz. Videonun başı biraz meraklı olsun. Videonun sonuna doğru arabayı da görürüz inşallah. Şimdi buradan biz çıkıp Rintajouppi'ye doğru gideceğiz. Rintajouppi'de arabalara bakarken size de arabaları da gösteririm biraz orada hangi arabalara baktığımızı da gösteririz. Tahmin edersiniz. Şimdi arabamızı atlayalım. Gidelim Rintajouppi'ye. Evet arkadaşlar, ilk başta bir K S'ye gelelim dedik. Burada da birkaç tane beğendiğim araba vardı. İlk önce bir bunlara da bakalım dedik. Burası da böyle. Buranın size videosunu çekmemiştim. Buraya da bir bakalım burada neler var. Ona göre Rintajouppi'ye de geçeceğiz. Yani şöyle bir X C doksan var arkadaşlar, Volvo. Bakıyoruz biz sağlamlıkla, fiyat performans ürünlere bakıyoruz aslında genelde. iki yüz kırk bir bin sürülmüş, otuz dört bin euro fiyatı var böyle bir arabanın. Genellikle şöyle bakıyoruz. Yani aklımızda birkaç marka var sadece, onlara göre bakıyoruz. Mesela bu da yirmi iki bin dört yüz kırk üç yirmi B M W, yüz altı binde fiyatı. Şöyle bir B M W üç yirmi. Ama ben şu tarz arka kısımlarını sevmiyorum. Bunlara burada farmari diyorlarmış. Bu stationları da çok fazla var. Bunları hiç hoş beğenmiyorum. Onun dışında şöyle bir Audi var mesela. Bu da aynı şekilde. dört yüz yetmiş iki binde on sekiz bin fiyatı var. Yani genel olarak fiyatlar bu şekilde. Mesela burada da bir eski bir Volvo var. Fiyatı da sekiz bin. Bu iki yüz doksan sekiz bin sürülmüş S seksen. Burada ne var? Burada da bir B M W var. Bu da X üç yirmi iki bin fiyatı var gördüğünüz gibi. Bu da seksen yedi bin sürülmüş. Böyle. Şimdi biraz daha bakalım etrafa neler var neler yok. Ondan sonra bir Rintajouppi'ye de geçeceğiz. Aslında ben Tesla'da düşünüyorum arkadaşlar. Tesla'lara da bakıyorum fiyat şeyi olaraktan. Ama kışın bunlar burada donuyormuş. O yüzden bunun bir çözümünü sunarlarsa bize Tesla'da olabilir aslında aklımdan geçen arabalar arasında. Çünkü içim içi her şeyi çok güzel. Hele de bu model S'leri, içleri falan içerideyiz şimdi biraz daha bakıyoruz buraya. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Rintajouppi'ye geldik. İkisi de bize istediğimiz rakamı veremedi. Bir araba beğenmiştik ama istediğimiz rakamı vermedi. Gerçekten bunlar tam ölücü. Siz bir de Finlandiya'daki galericiler tamamen ölü arkadaşlar. Bizim aldığımız fiyatı görüyorlar. Bir de ne kadar kilometrede aldığımızı görüyorlar. Bu kişisel veri zaten hiçbir şekilde gizlenmemiş. Arabayı kaç binde almışsın, ne kadar almışsın, arabanın şu anki sahibi kim, telefon numarası ne? Bunların hepsini görüyorlar sistem üzerinden ve bunları paylaşması kesinlikle çok yanlış bir şey. Biz daha buradan nefret ettim. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi Rintajouppi'ye gireceğiz. Burada internetten baktığım birkaç tane araç vardı. Onlara bakacağız. Onlara bakalım. İçeriği de sizlere göstereyim. Bakalım buradaki istediğimiz fiyatı alabilecek miyiz? Alırsak arabayla ayrılırız artık. Evet gençler, girişte hemen bir fakir Porsche var burada. Porsche Boxster.
yirmi altı bin üç yüz doksan euro, yüz elli iki bin sürülmüş, otomatik. Bu da güzel araba da buna yirmi altı bin lira verilir mi? Emin olamadım. Böyle eski model. Bu kaç modelmiş? üç nokta iki motor modelini iki bin beş model. Burası böyle kocaman arkadaşlar. Ben şöyle bakacağım ne arabalar var. Ona göre size de gösteririm. Mesela burada bir M bir var. Burada kırk beş bin dokuz yüz fiyatı var. Böyle. yetmiş bir bin sürülmüş. Şöyle. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Rintay Hobby'den de çıktık. Şimdi Kamux'a geldik gördüğünüz gibi. Rintay Hobby'de bir araba beğendik. Onun için bir pazarlık yaptık. O şu anda aklımızda duruyor. Şimdi burada bir tane araba var. Oraya da bakacağız. Ona da bakalım bir dedik. İnşallah bu sonuncu olur. Aklımızda artık bir karar vereceğiz. Hangisi bize uygun, hangisi bize iyi gelir. Ona göre bir seçim yapacağız. Şimdi buradaki de bir arabaya bakalım nasıl. Ona göre bir karar verelim. Evet arkadaşlar, şimdi Kamux'tan çıkacağız. Şu an bir arabayı beğendik. Pazarlığını yaptık. Oturduk, güzel bir şekilde anlaştık. İşlemleri yapacağız. İşlemlere bakacağız. Beğendiğimiz arabayı da size göstereyim ben. Bizim Jaguar burada arkadaşlar, emektar. Bunu vereceğiz. Yerine bunu alacağız arkadaşlar. Bu B M W üç otuz E hibrit benzinli, doksan beş bin kilometrede. Biz bunu alacağız. Aslında bu arabayı tercih etmemin nedeni hem bir şekilde hayalim, bir nevi hayalimi gerçekleştirmek, bir nevi de bu aldığım arabayı ömür boyu alıyorum arkadaşlar. Bunu satmamaya alıyorum. Eğer yarın öbür gün Amerika'ya gidecek olursam da bunu Türkiye'ye çekeceğim. Türkiye'de, Türkiye'ye koyacağım. Türkiye'de kalsın. Satılmayacak. Çünkü burada arabanın değeri inanılmaz derecede düşüyor arkadaşlar. Ben bu Jaguar'ı on altı bine almıştım, size söylemiştim. Bunu şu anda on iki bine veriyorum. Yani arada dört bin euro bir fark var. dört bin euro bir zararımız var bunda. Türkiye'deki gibi olmuyor maalesef bu işler. Burada bu şekilde oluyor. İşlemleri halledelim. İşlemleri hallettikten sonra detaylı arabayı inceleriz. Şimdi bir geçeyim içeriye, işlemleri halledelim. Ondan sonra tekrardan videoya kaldığımız yerden devam ederiz. İşlemler sonlanıyor arkadaşlar. Size birkaç tane şeyi göstermek istedim şimdi. Burada bir Taycan yatıyor, canavar. Bunun fiyatı yüz on dokuz bin lira. Ama şuradaki tabii ki en büyük hayalimiz bu. Bunu bize satarsa satıcı bize Jaguar on dört bin vermişti buna. Bu sekiz kırk D. Bunun fiyatı önden göstereyim ben size. Arabanın önü gerçekten çok mükemmel. Fiyatı yetmiş beş bin dokuz yüz arkadaşlar. iki bin on sekiz model, doksan üç bin sürülmüş. Aylık ödemesi sekiz yüz doksan sekiz euro cuk sadece. Böyle bir arabanın. Şimdi işlemleri bir tamamlayalım, bitirelim. Sonra evin oraya geçelim. Ben size arabayı göstereyim. Evet arkadaşlar, sonunda arabayı kendi adımıza da geçirmiş bulunmaktayız. Şu anda aldık, araba tamamen bizim üstümüze geçti, bizim oldu. Araba dediğim gibi B M W üç otuz hibrit. Ben size detaylı şekilde söyleyeceğim ama ilk önce size söylemek istediğim birkaç bir şey var. Gerçekten bir buçuk senenin ardından böyle bir arabaya sahip olmak ve bu başarıyı elde etmek gerçekten gurur verici, güzel bir şey. Zaten bu Başarıyı biz Jaguar'da tatmıştık ama Jaguar gerçekten çok sıkıntı çıkarttı bize. Yani teknik olarak değil tabii ki, araba hiçbir problemi yoktu ama satışı ve parçaları çok sıkıntı çıkarttı. Ben Türkiye'den gelmeden önce sadece Türkiye'de bir sağ farı kırılmıştı. Sağ farına Türkiye'de otuz beş bin T L çektiler. Burada da ben farı yaptırdım, iki yüz elli euroya yaptırdım farını da. Ortalama işte bir sekiz dokuz bin liraya yaptırmış oldum. Ama bulması gerçekten zordur ve parçası gerçekten pahalı olan bir markaydı. B M W ona göre daha ucuz parçası, daha kaliteli bir araba bana göre. Ben bilmiyorum, bazıları Mersocudur, bazıları B M W'cidir. Gerçi biz de yaşlandığımızda Mersocu oluruz, şu anda genciz diye B M W'yi tercih ettik. Yani bilmiyorum, gerçekten benim için güzel bir deneyim oldu, güzel bir şey oldu Jaguar'da. Şimdi buna geçtik. Bundaki deneyimlerimi ileriki zamanlarda size aktarırım. Nasıl olacak, ne olacak, araba sıkıntı çıkartacak mı, çıkartmayacak mı? Bunların hepsini size gösteririm. Detaylarını anlatırım. Dediğim gibi bu başarı benim için güzel bir şey oldu. Bu senenin başlangıcı olaraktan ben kendi sene başarım olaraktan senelik bir başarı listesi oluşturuyorum ve bu başarı listelerini tek tek gerçekleştirmeye çalışıyorum. Planlarımdan bir tanesi de arabayı değiştirip bir B M W dört yirmi almaktı esas da ama düzgün bir dört yirmi bulamadım. Nasip bunaymış. Bu da olur. Bu da sıkıntı değil. Bu da çok güzel bir araba. Gerçekten dışarıdan gördünüz zaten. Evet, şimdi arabanın teknik özelliklerini size söylemeye çalışayım. Araba dediğim gibi B M W'nin üç otuz modeli, hem benzin hem hibrit de. Evet arkadaşlar, dediğim gibi araba B M W'nin üç otuz modeli, üç otuz e-Drive diye geçiyor. M Sport paketini aldık. En dolu paketini aldık biz. iki bin on altı model benzin hibrit araba. Özellikleri bayağı çok, bayağı güzel. Şimdi tek tek onları anlatmayacağım. Sizlere bir sadece göstereceğim. Şimdi arabayı açtık. Arabanın hemen ışıkları, camları. Hibrit yeri burada arkadaşlar. Burayı elektrik doldurma yeri buradan dolduruluyor. Yani bize şey söylemediler. Araba zaten hibrit olduğu için kendi kendini de şarj ediyor. Fazla dolumu tavsiye şey yapmadılar ama biz gene de günde bir defa da olsa şarj etmeye çalışacağız. Kapı ışıkları var normalde. Şu anda gözükmüyor güneş olduğu için. Arabanın içine geçelim şu şekilde. Hemen M logosu kapı girişinde. Onun haricinde M direksiyonu. Yani M paketi komple olaraktan içi gerçekten çok güzel. Şu an kendi kendine soğutuyor. Ben kapıyı açar açmaz mesela klima yandı orada. Kendi kendine soğutuyor arabanın içi. Sunroof'u var. Güzel bir sunroof'u var. Küçük de olsa gene de güzel. Bu arada en beğenmediğim taraf arka kısmıydı. Bu arabada sevdim. Şu an koltuk en geride olmasına rağmen arkası bayağı geniş, bayağı güzel. Koltuk destek şeyi de var. Gördüğünüz gibi basılınca açılıyor. Gayet güzel, gayet iyi bir şey. Koltukları kadife. Gerçekten kalite kokuyor kardeşim ya. Kalite kokuyor. Dediğim gibi B M W'ciyim. Yaşlanınca da Mersocu olacağım. Bunu da size söz verebilirim. Ama ilk önce B M W'nin en üst düzeyini M sekize almak istiyorum. M sekize geçeceğim. Allah nasip ederse, ama onu burada almayacağız tabii. Buradaki fiyatı pahalı. Onu detaylı şekilde söylerim. Bagajı açalım bu şekilde. Bagaj bayağı geniş, bayağı güzel.
Şu an eşyalar var. Fazla gösteremiyorum. Burada hibrit kablosu falan da verdiler bize. Bayağı donanımlı. Bunun içinde ne var? Daha ben açıp bakmamışım mesela. Şu anda açalım. Aa, burada da bir hibrit kablosu var. Arabanın first aid kiti, her şeyi var. Üçgeni, kolmi-, kolmiyosu da var. Üçgeni de var. Yani araba genel olaraktan bayağı iyi durumda. Kaliteli durumda. Daha önce hiçbir kaza geçirmemiş, hiçbir şey olmamış. Benzin yeri de burada. Sanırsam ki bu içeriden açılıyor. Evet, içeriden açılıyor. E-Drive. Araba genel olaraktan buradan görebilirsiniz. Burada ışıkları yanıyor genel olaraktan. Bu iki bin on altı model bir üç otuz. Ne diyeyim, başarımızı elde ettik. B M W'mizi aldık sonunda. Ben de o şeye girdim artık, trafik <laughs> olaraktan o gruba katılmış bulunmaktayım en son. Bemari'mi aldım. Finlandiya'da bu arada B M W'lere Bemari diyorlar. O da size ilk bir bilgi olsun. Jaguar'ı niye değiştirdiğimi size başta söyledim. Her şeyini anlattım. Dediğim gibi Jaguar alacaksanız alabilirsiniz ama satmamak için alabilirsiniz. Sonsuza dek araba çöp olana kadar ona binmek zorundasınız. Satarsanız bayağı zararı oluyor. En azından Finlandiya için konuşayım ben. Finlandiya için de böyle oluyor. Şimdi biz arabayı fiyatını merak ediyorsunuzdur. Arabanın fiyatı yirmi üç bin euro arkadaşlar. Biz bunu yirmi üç bin euroya aldık. Biz bildiğiniz gibi Jaguar'ı da on altı bin almıştık. Jaguar'ı verdik, üstüne bunu aldık. Üstü kalanını da aylık taksit ödemeye aldık biz. Onu da yavaş yavaş ödemeye çalışacağız. Aylık taksitini üç yüz elli euro diye çıktı. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu arabanın vergisiyle, sigortasıyla başta söylediğim gibi Jaguar'ınki iki bin euroydu yattığı yerde. Bu arabanın yattığı yerde maliyeti bin euro. Bu fark dolayısıyla da aslında arabayı değiştirdim. Gerçekten B M W'ye kıyasla Jaguar'ın o kadar pahalı olması gerçekten tuhaf bir durumdu. Dediğim gibi vergisiyle, işte sigortasıyla bunlardan yüzünden değiştirdim arabayı. Aslında arabayı da seviyordum. Ne diyelim, nasip kısmet, Finlandiya'da bu son arabam diyebilirim size. Ben gidene kadar bu arabayı kullanacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, İnşallah önümüzdeki günlerde daha güzel görürüz. İnşallah daha iyi günler görürüz. Dileyen herkese Allah nasip etsin böyle bir araba. Bundan daha iyi bir araba. Nicelerine sizler layıksınız. Biz sadece çabalarımızla bir yerlere gelmeye çalışıyoruz tek başımıza. Hanım reisimizle beraber destekleriyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Videom buraya kadardı. Merak ettiğiniz bir şey olursa, eksik kalan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Onun için özür dilerim eksik kalan bir şey olduysa. Şunu diyebilirsiniz: artık arıza aracı aldın, arıza bozulur bozulur durur diye. Deneyimdir. Saygı duyarım. Deneyim etmek istedim ben nasıl bir araba olduğunu, o yüzden aldım. Videomuz buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiysen abone olup yorum yapıp paylaşmayı unutma. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.